Kadarki hepsinden memnunum. Bir diğer kolyemize geçiyoruz. Böyle düz kırmızı kalpli bir kolye. Bu böyle üçlü satılıyor. Ayrı ayrı da takabilirsiniz. Şey değil, birleşik değiller. Hızlı var. Böyle gül var ucunda. Bu kedimin isminin yazılı olduğu kolye çok tatlı. Patili. Üstünde kedimin ismi yazıyor. Çok tatlı. Çok tatlı kolyeler. Bir şey diyeyim mi? Bayağı kaliteli geldi yani. Bayağı bitmiyordu. Devam ediyoruz. Bir kolye. Bu ne? Ay bu nasıl bir şey? E bunu nasıl takıyoruz? Benim cahillik seviyesi. Nasıl takılıyor arkadaşlar? Beni bir aydınlatın. Kız bu böyle mi? He. Çok uzun bir video olacak bu. E, tarotlu. Aşk. Bakar mısınız şuna? Müthiş müthiş. Bir tane bile kalitesiz yok şu ana kadar. Ben her gün kolye takacağım herhalde. Bu ne? Açamıyorum. Hep kördüğüm olmuş. Çıkmıyor. Bunu da zor da olsa çözdüm. Şimdi bunlar da böyle üçlü set yine. Böyle isterseniz üçünü birlikte takabilirsiniz. İsterseniz ayrı ayrı da takabilirsiniz. Böyle üçlü satılıyor. Kalp içinde göz var. Yine kalp ama farklı şekillerde. Üf, yine bir set. Bir ablamız var. Gözüküyor mu ya? Umarım gözüküyordur. Ablamız dediğimde arkasında bunun şey var. Deniz kızı kuyruğu var. Oha, çok iyi. İki taraflı kullanabiliyor, kullanabiliyorsunuz. Böyle düz kalp. Böyle ismimin galiba bu yazılı olduğu. Çünkü onu henüz açmadım. Bırakta ismimin yazılı olduğu bir kolye almıştım. Gerçekten hepsi mi güzel olur ya? Hani bir tanesinde birini diğerinden ayıramayacağım yani. Hepsi gerçekten çok güzel. Bir de şöyle göstereyim. Bakar mısınız şuraya? Kolye cennetine düştünüz. Evet, satışlarımız başlamıştır. Gerçekten şey gibiyim ya ben. Eminönü'nde tezgah açmışım gibi şu an. Şimdilik Temu alışverişim bu kadardı. Ama sanmıyorum ki bu son olacak. Bu alışverişlerin devamı gelecek. Özellikle kolyelere bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size de bir fikir olmuştur. Temu'dan eğer e, almayı düşünüyorsanız ama emin olamıyorsanız bence emin olabilirsiniz. Kesinlikle bakın diyorum. Gerçekten çok kaliteliler. Cidden burada o kadar para vermenize gerek yok diyorum ve sizleri öpüyorum. Bay bay.